Kaostan beslenenler veya ilişkilerinde sürekli kavga edenler. Siz de etrafınızda mutlaka duymuşsunuzdur ya da tanık olmuşsunuzdur. Bazı çiftler sürekli mütemadiyen bir kavga halindedir. Bazı çiftler bu duruma üzülürken bazıları adeta bundan besleniyormuş gibi hiç bitirmek istemezler. Elbette hiç bitmeyen bu kavgaların bazı sebepleri var. Başlangıç olarak iletişim sorunları. Kimse tam olarak ne hissettiğini, ne anlatmak istediğini düşünmeden veya karşı tarafı hiç dinlemeden, sürekli bir yanlış anlaşılma ya da kendini ifade edememe yüzünden çatışmalar hiç bitmez. Partnerler arası etkili iletişim sağlanamadığı için duygusal olarak da sıkıntılar yaşanır. Bu da kavgaların sürekli devam etmesini sağlar. Her bireyin kendine göre beklentileri ve ihtiyaçları olabilir elbette. Bunlar açıkça konuşulmadığında ve ifade edilmediğinde uzlaşma sağlanamaz ve çatışmalar devam eder. İlişkilerde duygusal zekanın nasıl kullanıldığı da çok önemlidir. Duygusal zekası düşük ya da hiç olmayanlar ne kendini anlar ne de karşının duygularını anlar. Dolayısıyla empati yapma özelliği düşük olur. Bu durumda da anlamsız bir kısır döngü devam eder ve kavgalar hiç bitmez. Elbette her ilişkide küçük büyük sorunlar ve kavgalar olabilir. Ancak duygusal zekası yüksek ve iletişimi kuvvetli olan bireyler bu sorunu kısa sürede konuşarak çözebilirler. İki kişinin farklı hayatlardan gelmesi, geçmişte yaşadıkları sıkıntılar veya travmalar, bireylerin ilişkilerinde güvensizlik, karşıyı anlama durumu, anksiyete ve öfke gibi problemler ve çeşitli duygusal yaralanmalara ve yaralamalara sebep olur. Mesela çocukluğunda anne ya da babasıyla problem yaşamış çift, erkek ya da kadın, karşı cinse bakarken oradaki hatıradan etkilenerek bakar ve o anlayışla onu anlar ya da yargılar. Bağlanma teorisine göre kişinin çocukluğunun ilk yıllarında annesiyle kurduğu bağa göre sonraki tüm ilişkilerinin şekillenmesi vardır. Burada güvensiz bir bağlanma yaşamışsa tüm ilişkilerinde güvensiz olacaktır. Geçmişteki güvensiz bağlanma sebebiyle tüm karşı cinse mesafeli yaklaşacak ve tüm yorumlarını da ona göre yapacak. Bu arada hayat devam ederken elbette dış faktörler de devreye girecek. İş hayatından kaynaklanan stres, ekonomik durumlardan kaynaklanan stres, aile ilişkilerinden kaynaklanan stres ilişkide çatışmaları artıracaktır. Bazı ilişkilerde bireyler karşı tarafı kontrol etmeyi çok sever ve çok ister. Bir güç elde etme arzusuyla çabalar. Dolayısıyla birisi kontrol etmeye çalışırken diğeri de bu kontrolden kaçarken İlişkide huzur ve sakinlik hiç olmaz, sürekli bir kaos gelişir. Sürekli kavgalar sürekli olumsuz duyguları tetikler, sonunda bir çıkmaz sokağa girilir. Ve çoğu zaman sürekli devam eden kavgalar bu ilişkinin bitmesine sebep olur. Peki çözüm önerilerimiz yok mu? Elbette var. Her videoda söylediğimiz gibi her şeyin temelinde iletişim sorunları yatar. Dolayısıyla iletişim becerileri konusunda kendinizi geliştirmeniz sorunların azalmasına sebep olacaktır. Duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı rahatlıkla ve doğru kelimelerle ifade edebilmek çoğu zaman en zor durumlardan bile sizi kurtarır. Bu da ilişkiyi besler ve geliştirir. Kavgalar bir son bulur ve kaos sona erer. Aynı zamanda kişiler bireysel ya da çift terapisi alabilirler. Birlikte bir türlü çözemedikleri konuları uzmanla birlikte çok rahat çözebilirler. Duygusal zeka da ilişkilerde çok önemli olduğu için bu konuda da kişiler kendilerini eğitebilirler, geliştirebilirler. Her zaman sorunları çözmek için yapıcı bir yaklaşım benimsemek, her iki tarafın da ihtiyaçlarına dikkat etmek ve birlikte çözüm aramak çok önemlidir. Mesela evli bir çift düşünün. Her gün işten eve döndüklerinde günlerinin nasıl geçtiğini birbirlerine doğru bir şekilde anlatamazlarsa her gün bu durum bile kavgaya sebep olur. İletişim eksikliği, her iki tarafın duygusal ihtiyaçlarını birbirlerine ifade edememesi, arada bir iletişimin kurulamaması kişilerin birbirini anlamamasına sebep olur. Birbirlerinin hislerine ve düşüncelerine gereken önemi vermezler. Ve sonuç olarak herkes kendini değersiz hisseder. Bir partner ilişkide fazla romantizm severken diğeri mesafeli bir ilişkiyi benimsiyor olabilir. Sonuç olarak bu durum da tartışmalara sebep olabilir. Ancak konuşarak ve orta yolu bularak birbirlerini anlayabilirler. Kısacası ilişkide ortak ihtiyaçları belirlemek ve karşılamak için sağlıklı bir diyalog gerekir. Ya da çiftlerden biri önceki ilişkilerinde yaşadığı ihaneti sanki her an yeni ilişkisinde de yaşayacakmış gibi davranırsa bu da büyük bir soruna sebep olur. Dolayısıyla gereksiz tartışmalar ve kavgalar sürekli devam eder. İş yerinde patronuyla büyük bir sorun yaşamış kişi eve döndüğünde basit bir olayla patlama yaşayabilir, sabırsız ve tahammülsüz davranabilir. Bu da karşı tarafı yoğun bir baskı ve üzüntü içerisinde bırakır. Çözümsüz durumlar karşısında ne yapacağını, nereye gideceğini, nasıl bir çözüm üreteceğini düşünemez hale getirir. Bir örnek daha. Çiftlerden birinin bütçeyi tam ve doğru şekilde kontrol altında tutmak isterken diğeri bunları hiç önemsemeyip sürekli harcama yapmak isteyebilir. Bu konuda yaşanan anlaşmazlık ve ortak bir noktanın bulunmaması kavganın sürekli devam etmesine neden olur. Elbette çözüm vardır. Otoriter ya da baskıcı bir yaklaşım yerine konuşarak, anlaşarak, birlikte karar vererek ve birlikte adım atarak Daha güzel sonuçlar ortaya çıkar ve kavgalar da bir son bulur. Kavgalar aslında sürekli devam ettiğinde çiftleri birbirinden uzaklaştırır, duygusal soğumalara neden olur. Sürekli devam eden kavgalar her kavganın sonunda barışmış olsalar bile sürekli olumsuz duyguların birikmesine sebep olur. Ve bu kavgalardan ve barışmaya çalışmadan çiftler, taraflar yorgun düşebilir. Çözüm her zaman hem çok kolay hem de zordur. Biraz iletişim, biraz anlamaya çalışmak, biraz olanı kabul etmek, biraz ortak kararlar almak ve bu kararlara bağlı kalmak ve son olarak her zaman da çözüm odaklı olaya yaklaşmak meseleleri küçültür, duyguların daha güçlü ve pozitif kalmasını sağlar. Elbette bazen bu gibi durumlar tek taraflı da devam edebilir. Sürekli kavga çıkaran kişi ilişkiye büyük zarar verir. Çözüm her zaman vardır ancak çözüm bulmayı en başta istemek gerekir. Son noktada çözüm bulunamadığında mutlaka bir uzmandan yardım almak faydalı olacaktır. Videoyu beğendiysek yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.